Herkese Amerikalı motorcudan S V A kankalar. Bakın burada kimler var. Yeni R dokuz. Bayilere bugün dağıtıldı Amerika genelinde. Stoklar gelmeye başlayacak. Çok seksi gözüküyor. Şöyle bir yakından da bakalım. Kuyruk bu şekilde gözüküyor. Yani şey boşlukları yok. Böyle bir şey yapmışlar. Ne yapmışlar bu? Ön, eskisi daha güzeldi sanki. Ön görünüş bu. Ekran boyutu gözüküyor. Kuyruklar delikli. Yeni tasarım. iki bin yirmi beş. Ayarlanabilir amortisör gelmiş. Şu kuyruğu çok beğenmedim ama boşluklu modeli daha iyi. Bir ekranı açalım mı? Çaktırmadan göstereyim size. Ekran bayağı küçük kalmış ama ya. Ekran görüntüsü bayağı küçük ama güzel. Adamımız geldi. Anahtarı aldı. Dede bir ekranı gösterdik ya. Çalıştırmadık. <laughs>